O kadar önemli ve değerli ki Cebrail aleyhisselam da bu sebeplerden dolayı insan olmak istiyor. Birincisi namazını cemaatle kılmak. Çünkü cemaat ile kılınan namazın sevabı on kişiyi geçtikten sonra Allah'ın melekleri onun sevabını yazıp bitiremez. İkincisi alimlerle oturmak. Çünkü alimler ise insanların her zaman hayrını, iyiliğini doğru yola iletir ve kötülük yapmasını da istemez. Üçüncüsü iki kişinin arasını bulmak. Yani küsleri barıştırmak. Çünkü üç günden sonra küs kalındığın zaman, dargın kalındığı zaman yapacağı hiçbir amel Allah katında kabul olmaz. Dördüncüsü de yetimin bakımını üstlenmek. Kim bir yetimin bakımını üstlenir, üstlenir ise cennette peygamberimizle birlikte olur. Beşincisi hasta ziyaretinde bulunmak. Kim hasta ziyaretini yerine getirse Rabbim onun hem dünyalık hem uhrelik, ahiretlik sıkıntılarını giderir. Altıncısı ise cenazelere katılmak. Çünkü cenazelere katılındığı zaman kırk yedi kişi mümin bir merhum hakkında istiğfar ettiği zaman, dua ettiği zaman Allah-u Teala o cenazenin de merhumun da günahlarını affedir. Yedincisi ise hac mevsiminde hacılara su dağıtmak. Allah-u Teala inşallah bizlerin de günahlarını, taksiratlarını e, bağışlamadan canımızı almasın. Allah İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın zuhurunu acil eylesin. Rabbim bütün insanları doğru yola iletsin. Rabbim vatanımızı, milletimizi, askerimizi, polisimizi, memurlarımızı her türlü kötülüklerden, belalardan, afetlerden korusun inşallah. Rabbim sıkıntısı olanların sıkıntılarını gidersin. Haceti olanların hacetlerini beraber eylesin. Rabbim bekar gençlerimize salih, mümin eşler nasip eylesin. Rabbim dünyanın neresinde mazlum var ise yar ve yardımcısı olsun. Allah-u Teala zalimlerin kökünü yeryüzünden kazısın. Allah İsrail'e, Amerika'ya lanet eylesin. Kendi hilelerinde, tuzaklarında inşallah boğulur. Allah-u Teala Bütün hastalarımız, hastalarımıza acil şifa inayet eylesin. Allah bizleri Kur'an ve Ehl-i Beyt aleyhisselamdan ayırmasın. Rabbim günah, canımızı Müslüman olarak alsın. Son nefesimizde kelime-i şehadeti getirmeyi nasip eylesin. Rabbim akıbetimizi hayırlı eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebter. Sadakallahul aliyyul azim.